To where we started out. Oh no.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Tekrardan bir K-pop e, tepki videosuyla karşınızdayız. Kimi dinleyeceğiz Şeyma?
BLACKPINK Ice Cream.
Ve Selena Gomez.
Selena Gomez.
E, BLACKPINK e, en sevdiğimiz, yani benim en sevdiğim gruplardan biri. Selena Gomez hayran olduğum e, şarkıcı zaten. Yani gençliğimizin şarkıcısı.
Aynen, Selena Gomez'e ben de çok hayranım.
<laughs> İkisinin birleşip e, böyle bir şarkı çıkarması güzel olmuş bence.
Aynen.
E, biz aslında bunu dinledik ama sizin karşınızda klibini tekrardan izleyeceğiz. Çünkü bayağı oldu bu çıkalı.
Aynen, dört ay olmuş.
Evet, hadi dur bakalım, ben gözüm takayım. Başlat. Başlat bakalım.
Su.
Olur mu? Kıyafetleri falan.
Eğleniyorlar falan. Ne bileyim, bana öyle geldi.
Tamam. Selena Gomez biraz daha şey de.
Ice cream, ice cream.
O, o hareket mükemmel ya.
Böyle.
Çok sevdim onu.
Güzel.
Evet, yorumlarını alayım.
Selena Gomez'e zaten ben aşığım. Güzel, çok güzel kız. Aşırı güzel maşallah diyorum.
<laughs>
BLACKPINK de çok güzel zaten bir grup.
İkisinin birleşmesi ayrıca bir güzellik.
Ee, ikisinin birleşmesi patlatmış olayı.
Aynen aynen, çok iyi olmuş.
Güm diye yani.
Yani
Aşırı güzel olmuş klip falan. Rengarenk her yer.
birinci şarkı güzel, sözlerin uyumu çok güzel, aşırı bir kafiye var.
Aynen.
Özellikle şeyin, Lisa'nın rap kısmı var ya, orası böyle çok güzel.
Evet, orayı ben de çok beğendim. Aşırı güzel söylüyor kadın.
Kıyafetler güzel, renkleri güzel. Böyle sürekli bir kıyafet değişimi. Mesela hep bir şeye odaklanmamışlar sürekli. Zaten gerçi K-pop'ta hep böyle kıyafet değişimi, ortam değişimi çok olduğu için.
Aynen. Hı hı.
Yine ortam güzel. Yani ben stüdyoyu falan çok beğendim yaptıkları şey.
Ben de beğendim.
E, sadece şey ben de isterdim aslında. Olmamış ama. Selena Gomez'le e, BLACKPINK aynı yerde.
Değil mi? Mesela beraber dans edebilirlerdi.
Aynen.
Yani farklı olarak.
Aslında dansları var ya hani onunla e, şey.
Şu var.
Hayır hayır onu demiyorum. Bu şarkıların dansları oluyor ya. Hani ediyorlar ya.
Ha evet. Hı hı.
Orada beş kişi dans ediyor aslında. Şeyleri var.
Hmm.
Hmm. Şeyini yapmışlar daha doğrusu. Animasyon şeklinde dansını yapmışlar. Orada şey de var.
He.
Selena Gomez de var. Onu bir ara izleriz. Ben beğendim valla. Yine hayranım.
Ben de beğendim.
En sevdiğim. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. En sevdiğim grup bence yani. Kız grubu da erkek de hepsinin içinde.
BLACKPINK zaten bayağı seviliyor. Bak, kız grubu olarak BLACKPINK, erkek grubu olarak da B T S.
Aynen. Ama benim için B T S mi BLACKPINK mi dersin? Tabii ki benim için BLACKPINK. Çünkü onların farklı bir şeyi var ya, ne bileyim. Bilmiyorum ya da kız oldukları için mi?
Yani.
<laughs> Hayır gerçek.
Ama şimdi kızlarda da aynı, erkeklerde de aynı klip olarak mesela.
Ne, nasıl aynı?
Rengarenk olsun işte, ne bileyim. Dans falan filan.
Hayır bence ben Blackpink'in şarkılar daha böyle beni daha enerjik yapıyor. B T S'inki de enerjik de. Bilmiyorum, BLACKPINK daha böyle. Ya da şundan dolayı da olabilir. Grup üyelerini daha çabuk tanıyabiliyorsun. dört kişi oldukları için. B T S yedi kişiydi galiba.
Ha. Öyle o kadar çok mu B T S?
Aynen yedi kişi.
<laughs> Hiç var ya izledik falan ama hiç saymadım öyle.
yedi kişi diye biliyorum. Blackpink'te dört kişi. Hani daha bilinebilir. Hani yedi kişiyi ayırt etmek biraz daha şey oluyor. Tabii izledikçe hani onları da tanıyorsun ama benim için BLACKPINK Özellikle e, kimdi? Adını unuttum.
Lisa.
<laughs> Hayır, benim sevdiğim Jisoo.
Ha, Jisoo.
Jisoo benim hayran oldum. Best'im yani.
Linç yersin bak. Oo, Jisoo'yu nasıl unutursun ismini?
Yo.
<laughs>
Unutabilirim canım adını. Seninkini de unutuyorum bazen.
Ya bir abartma.
<laughs> Neyse o zaman kapanışı da sen yap Şeyma'cığım.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Ee, tepki vermemek istediğimiz videolar varsa onları yazın. Bize ona göre bir ayarlama yaparız.
Aynen öyle. Hani e, illa K-pop değil. Eğer başka şeyler de izlememizi isterseniz yazın.
Aynen.
Aynen. Öyle. Teşekkür ediyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ice cream.
Hoşça kalın. Ice cream.
Bye bye.
Na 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 na.